Merhaba arkadaşlar, Kurşun Kalem T Y T A Y T Türk Dili ve Edebiyatı YouTube kanalında işte yeni videomuz. Buyursunlar. Sözcük türleri serimiz içerisinde şimdiki durağımız edatlar. Edat sözcüğü için ilgeç ifadesi de karşımıza çıkmaktadır. Tek başına bir anlam ifade etmeyen sözcük ve sözcük grupları arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan görevli sözcüklere edat denir. Evet, neden ilgeç dendiğini de bu tanımda biraz daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. İlgeç demek aslında cümledeki anlam bilgisine yön veren sözcükler için kullanılıyor. Ve biz eğer dilimizdeki edatları şöyle bir tekrar edebilirsek, bunların cümle içerisindeki anlamlarını da sorular çözerek arkadaşlar pekiştirirsek, edat konusu bizim için sorun olmaktan çıkacak. Edatlar cümlede kendilerinden önce gelen sözcükle öbek oluşturarak sıfat veya zarf görevinde kullanılabilir. Bize bal gibi kavunlardan ikram etti cümlesinde arkadaşlar gibi sözcüğümüz edat görevinde ve kavun ismini niteleyen bir sözcüğümüz var burada. Bal sözcüğü, gibi sözcüğümüz bal sözcüğüyle öbekleşerek arkadaşlar dikkat ederseniz sıfat görevine bürünmüş. Ya da çocuklara suçluymuş gibi davranıyordu cümlesinde arkadaşlar dikkat ederseniz nasıl davranıyordu? Suçluymuş gibi davranıyordu derken gibi sözcüğümüz burada suçluymuş sözcüğüyle öbekleşerek zarf görevinde kullanılmakta. Edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma, bozulma veya ilk kullanılışa göre farklılık olur. Performans ödevini yetiştirmek için uğraşıyordu cümlesinde dikkat ederseniz edat olan sözcüğümüz için. İçin sözcüğünü tek başına düşündüğümüzde dikkat ederseniz bir anlamı yok. Ama cümle içerisinde girdiği zaman bir anlam ve görev kazanıyor. Çıkartalım cümleden. Performans ödevini yetiştirmek uğraşıyordu dediğimizde bakın cümlenin anlamında bir bozulma meydana geldi. Veya apartmanın önünü çiçek gibi yapmıştı cümlesinde gibi sözcüğünü çıkartalım, gibi edatını çıkartalım. Apartmanın önünü çiçek yapmıştı. Dikkat ederseniz ilk kullanılışa göre farklı bir durum karşımıza çıktı. Evet, dilimizde kullanılan bazı edatları arkadaşlar burada sizlerle paylaşıyorum. Bunlar ile, gibi, göre, kadar, için, üzere, yalnız, ancak, tek, değil, rağmen, karşın, doğru, başka, ötürü, beri, dolayı, sadece, bir. Bunun dışında tabii mı, mi soru edatımız da var. Yine bazı sözcüklerin birleşmesiyle kullanılan bazı edatlarımız da var. Ama en belli başlı edatları buraya almaya çalıştım. Ve sınavlarda karşımıza genelde arkadaşlar bu edatların Karşıladıkları anlamlar veya hangisinin farklı bir anlamda kullanıldığıyla ilgili arkadaşlar sorular çıkıyor. Bu kısma belki başka videolarımızda da değineceğiz. Şimdilik isimlerini söyleyerek geçelim. Evet, örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde edat ilgeç kullanılmamıştır? A seçeneğinde senin için ağladığım yalan mı derken bakın için ifadesinin edat olduğu karşımıza çıkıyor. A, A seçeneğinde edat kullanılmış. M, mi, mu, mü de burada arkadaşlar soru edatı olarak ifade edilebilir ama kafanızı karıştırmamak için detaylandırmıyorum. B seçeneğinde sanki gözlerin kal der gibi derken bakın gibi sözcüğünün edat olduğunu söyleyebiliriz. Burada sanki sözcüğü de arkadaşlar kaynaklarımızda edat olarak söyleniyor. Onu da söyleyelim. C seçeneğinde seninle benim aramda kocaman bir fark var derken arkadaşlar seninle benim ifadesindeki ile sözcüğünü görüyoruz. Ama dikkat ederseniz ile burada bağlama görevinde. Seninle benim derken arkadaşlar orada sen ve ben sözcüğünü bağladığı için edat değil bağlaç olarak kullanılmış. Yani cevabımız C seçeneği. Burada bir şey daha var. Demek ki ile sözcüğünü karıştırmayacağız. Cümledeki durumunda böyle bir kontrol yapacağız. Bağlaç mı edat mı diye. D seçeneğine bakalım. Sana göre aşk laftan ibaret derken göre sözcüğünün, E seçeneğinde de ablası gelene kadar uyumadı derken kadar sözcüğünün edat olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Cevabımız C, doğru cevabımız C seçeneği. Videomuzun sonunda sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Tüm arkadaşlara sınav yolculuğunda başarılar diliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.